Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın asgari ücret açıklamasının ardından Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleriyle Ticaret Bakanlığı'na bağlı Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri marketlerde ortak denetim yaptı. Zabıta ekipleriyle Ticaret İl Müdürlüğü denetim elemanları başta zincir marketler olmak üzere kent merkezindeki marketlerde sıkı denetim yaptı. Denetimlerde raflardaki etiket fiyatlarıyla kasa fiyatları karşılaştırılarak irsaliye satış faturaları kontrol edildi. Denetimler kapsamında raflardaki ürünleri kontrol eden zabıta ekipleri son kullanma tarihi geçmiş çok sayıda ürüne el koydu. Bazı marketlerde ise etiketlerin son kullanma kısmının koparılarak ürünlerin satışa sunulduğu tespit edildi. Yarım etiketli olan ürünlere zabıta ekipleri tarafından el konuldu. El konulan ürünler imha edilmek üzere Zabıta Daire Başkanlığı'na götürülürken, son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin satışını yapan firmalara cezai işlem uygulandı. Tüketicilerin korunması ve halk sağlığı konusunda taviz vermeyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri denetimlerine devam ediyor.
Şimdi bu taze tavuk ürünlerinde e, kısa ömürlü olduğu için bazı marketçiler e, muhtemelen tarihi geçtiği için etiketi yırtıp bu şekilde satışa arz ediyorlar. E, tarihi olmayan ürünleri kesinlikle satın almasınlar.